İki tane çocuğumun annesi, istemezdim. Çok erken öldü. Adaletten kimse kaçamaz. Benim ona yakıştırdığım düşmesi her ne olursa olsun orada oğlumun bir duruş sergilemesi lazım.
Hı hı.
Hiç yönetemiyorlar. Yani bu sürecin buralara gelmesinde bile kabahatli olduklarını düşünüyorum. Ama oğlum telefonumu açmadığı için soramadım.
Soramadınız.
Eksik kaldım. Yani iyi bir baba değilim. Ama Gül iyi bir anneydi. Ya bu iş bir an evvel aydınlığa çıksın yani. Kim ne biliyorsa.
Evet, gördüğünüz gibi Gürol Gülter, Güllü'nün yıllar önce evlendiği iki çocuğunun babası olan bir beyefendi. Ben diyor iyi bir baba değilim diyor ama bunu şimdi mi aklınıza geldi? Yani bu kadar çok şey yaşandıktan sonra mı? Evet, bazı insanlar bana göre baba olmamalılar. Bu çocukların üstüne düşmeniz gerekmez miydi? Ne olursa olsun bir şeyi yargılarken her iki tarafına da bakmak lazım. Ee, Güral Bey'e kızının e, attığı bir Tuğyan'ın mesaj vardı. Babasıyla bir konuda destek istiyor maddi olarak. Baba asla bunu ciddiye almıyor ve o sırada onu engelliyor. O kadar öfkeleniyor ki içinden gelen bütün öfkesini babasına kusuyor. Şimdi çocukları bütün etrafındaki herkese annem babamla ayrıldığı için biz bu hale geldik. Böyle dağıldık. İşte ben bu kadar öfkeli oldum hayata karşı derken hani böyle bir baba profili Güllü'yle nasıl yan yana gelebilir ki? En azından beyefendi Güllü bir iyi bir anneydi diyor. Hiç olmazsa arkasından onun iyi bir anne olması ama gördüğünüz gibi evlatları tarafından hem sonu getirilmiş bir kadın olarak şu anda iddialar onu gösteriyor. Kızının onu attığı söyleniyor. Bana göre bir anne evlat arasındaki en ağır suçlama bu şekilde oldu. Anneniz böyle bir adamla evli kalmamakla bence doğru bir şey yapmış zaten. Yıkılmış bütün kadıncağızın üstüne sorumluluğunuz. Maddi manevi erkek gibi kadın gece hayatında çalışarak sizi ayakta tutmaya çalışmış. E böyle bir anne, böyle bir babaya rağmen daha çok eli ayağı öpülesi olmaz mı Allah aşkına? Sevgili Tuğyan Hanım ve Tuğberk Bey. Hani bu anneye mi söylediniz o seni öldüreceğim, annemi öldürmek istiyorum. Güllü hem yüzü kocasından yana gülmemiş hem de evlatlarından yana gülmemiş. İnsan böyle bir koca ve böyle bir baba profilini gördükten sonra ah ki ah Güllü diyoruz. Ama hiç kimse de anneciğim gel sen çalışma, biz iki evladız. Dur bakalım biz de çalışırız. Bak ben hemşire oldum. Senin öbür oğlun işte bir şirkette yazılım uzmanı. Artık annemiz biz sana bakalım. Sen bir süre çalışma bak belin de tutmuyor. Yazık günah çıkıp sahnelerde sandalye üstünde oturuyorsun dediniz mi? Demediniz. O yüzden de böyle uzaktan davulun sesi çok hoş gelir gerçekten.